Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız analog elektronik çalışmasında diyot eşdeğer devrelerini, diğer adıyla diyot modellerini inceleyeceğiz. Diyot, bir yönde akım geçiren yarı iletken elektronik devre elemanıdır. Yani diyot anodundan katoduna doğru akım geçirir. Diyottan oluşan bir devre çizelim. Diyot, direnç, bir D C kaynak bağladık. Diyot doğru beslendiyse, yani anoduna kaynağın artı kutbu, katoduna eksi kutbu bağlandıysa diyot iletimdedir. Akım cinsinden ifade edersek, kaynak artı kutbundan eksi kutbuna doğru akım geçirir. Kaynağın geçirme yönü ile diyodun akım geçirme yönü aynı ise diyot iletimdedir. Öncelikli olarak diyot iletimde mi, kesimde mi durumu belirlenir. Sonrasında diyot iletimde ise biraz sonra göreceğimiz modellerinden birisi yerleştirilip diyot analizine, çözümlemesine geçilir. Bunun için Kirchhoff'un gerilim kanunu, Kirchhoff'un akım kanunu, Ohm kanunu, paralel devreler için akım bölücü gibi kurallar uygulanarak devre çözümlemesi yapılır. Şimdi diyot modellerini görelim. Üç model uyguluyoruz. İdeal diyot, silisyum germanyum, iç direnci ihmal edilmiş durumda ve iç direncinin varlığında dikkate alındığı durumda üçüncü modeli inceliyoruz. İdeal diyot, önce bir diyodun yapısını hatırlayalım. N tipi ve P tipi katkılanmış iki malzeme bir araya getirildiğinde Eklem civarında, yani N tipi ve P tipi malzemenin birleştirildiği yüzey civarında yük hareketi, yük geçişi sonrasında boşaltılmış bölge oluşuyordu. Doğru besleme yapıldığında, yani diyodun N malzemesine eksi, P malzemesine artı besleme yapıldığında eklem civarında küçük de olsa boşaltılmış bölge bariyer gerilimi oluşmakta. İdeal diyota baktığımızda boşaltılmış bölge bulunmamakta. Yani ideal diyot iletimde ise kısa devre, kısa devre gerilimi de sıfır volttur. Yani diyot üzerindeki gerilim sıfır volt. Akım gerilim karakteristik eğrisini çizdiğimizde diyot kesimde ise, yani diyot beslemesi yapılmadığında ya da diyot ters çevrildiğinde akım akmayacak. Diyot iletime geçtiğinde üzerindeki gerilim sıfır volttur. Öyleyse çizimde de sıfır volttan itibaren akım görülür. Diyotun ikinci ve üçüncü modellerine bakalım. Biraz önce açıkladığımız, geçen dersten de bildiğimiz silisyum ya da germanyum diyotlarında N tipi ve P tipi malzemeler, katkılanmış malzemeler bir araya getirildiğinde ve doğru besleme uygulandığında eklem civarında biriken yükten dolayı boşaltılmış bölge bariyer gerilimi olur demiştik. Bu gerilim silisyum için sıfır virgül yedi volt, germanyum için sıfır virgül üç volt alabiliriz. Tabii yaklaşık değerleri geçerlidir. Fakat çözümler esnasında ortak bir dil kullanabilmek için aynı değerleri sıfır virgül yedi ya da sıfır virgül üç voltu almaktayız. Burada dikkat edeceğimiz şey diyodun yönelimi, anot, katot, anot önce sonra katot. Öyleyse silisyum üzerindeki gerilimi de çizerken önce anodu sonra katodu gelecek şekilde modelini alırız. Diyot ters çevrilirse O zaman modelinde de önce eksi sonra artı olacak şekilde alınır. Akım gerilim karakteristik eğrisine bakarsak anot, diyodun anodu katodundan silisyum ise sıfır virgül yedi volt, germanyum ise sıfır virgül üç volt daha büyük olması gerekiyor. Ancak bu koşulda diyot iletime geçer. Yani üzerinden akım geçirir. Öyleyse sıfır virgül yedi ya da sıfır virgül üçe volt oluncaya kadar diyot kesimdedir. Açık devredir. Akım akmaz ama sıfır virgül yedi ya da sıfır virgül üç volt sağlandığında üzerinden akım geçirecek, iletimde olacak. Üçüncü modele baktığımızda iç direnci de olacak şekilde çizimi yapılır. Yine yönelimi dikkat edilir. Burada bir şey daha dikkat etmek zorundayız. Çünkü diyot iletimde ise devreden çıkarılıp yerine modeli yerleştirildiğinde iç direncinin üzerindeki gerilimin kutuplarını da belirlememiz lazım. Çünkü Kirchhoff'un gerilim kanunu uygulamaya kalktığımızda direnç üzerindeki gerilimin polaritesi önem kazanmakta. Akımın yönü anottan katoda doğru şeklinde olduğuna göre akımın dirence girdiği uç artı kutup, çıktığı uç eksi kutup olacak şekilde iç direnç üzerindeki polariteyi de işaretleriz. Akım gerilim karakteristik eğrisi üstteki açıkladığımız eğriyle aynı. Yani sıfır virgül yedi ya da sıfır virgül üç volt germanyum ya da silisyum olmasına göre diyot ancak bu değerden sonra iletime geçmekte. Çünkü anodu katodundan sıfır virgül yedi ya da sıfır virgül üç volt kadar daha büyük olduğunda iletim sağlanmakta. Farkı burada dirençten dolayı bir de eğim dikkate alındı. Artık örnekleri çözebiliriz. Uygulamalara geçelim.
on voltluk besleme, ideal bir diyot ve beş kilo ohm'dan oluşan bir devre. İstenenler diyot üzerindeki gerilim, diyottan geçen akım ve direnç üzerindeki gerilimi hesaplamamız isteniyor. İlk bakacağımız şey diyot iletimde mi? Eğer diyot iletimde ise modeli yerleştirilir. Kesinde ise açık devredir. Modelinden de bahsedemeyiz. Kaynağın artı kutbu diyodun anoduna, kaynağın eksi kutbu da diyodun katoduna bağlandığı için diyot iletimdedir. İdeal diyot olduğu için diyodun uçlarını A B şeklinde işaretler. Diyodu devreden çıkarır. Kısa devre edersek diyodun uygun modeli çizilmiş olur. Kısa devre edildiğine göre, yani A B uçlarına bir voltmetre bağlamış olsaydık ya da bir osiloskop, voltmetrenin ya da osiloskopun iki ucu arasında herhangi bir eleman olmadığı için, diğer bir ifadeyle A ve B uçları aynı gerilimde olduğu için voltmetre ya da osiloskop sıfır volt okur. Diyot üzerindeki gerilim aynı zamanda A B uçları arasındaki gerilime eşittir. Diyottan geçen akım aynı zamanda dirençten geçen akım olup, yani kaynağın sağladığı akımdır. O da Ohm kanundan E bölü R iki miliamper hesaplanır. Direnç üzerindeki gerilim, akımı biliyoruz. Direncin değerini de biliyoruz. Ohm kanundan I çarpı R on voltu verir. Ya da uygulanan gerilim tamamen direnç üzerine düşmekte. Başka bir eleman yok, paylaştırılmamış. Öyleyse direnç üzerindeki gerilim kaynağın gerilimine eşit olup on volttur. İkinci problemimize bakalım.
İlk yapacağımız şey diyot iletimde mi? Katoduna artı, anoduna eksi besleme uygulanmış. Yani ters besleme. Öyleyse diyot kesimde. Ya da akım cinsinden bakarsak kaynağın sağladığı akım yönü artı kutbundan çıktı, eksiye doğru yönelecek. Diyodun iletme yönü ise anodundan katoduna doğru. Akım yönleri farklı olduğu için, yani kaynağın sağladığı akım yönü ile diyodun akım geçirme yönü ters yönlü olduğu için kesimdedir. A B uçları dersek artık diyot devreden çıkarılır, uçlar açık devre edilir. Diyodu devreden çıkardık, açık devre ettik. Açık devreden geçen akım sıfır amperdir. Direnç üzerindeki gerilim Ohm kanundan I çarpı R, yani sıfır amper çarpı yedi kilo ohm sıfır volttur. sıfır volt demek kısa devre demektir. Yani bir eleman üzerindeki gerilimi hesaplarsak ve sıfır volt buluyorsak o zaman o eleman kısa devre edilmiştir. Ya da kısa devre diyorsak iki ucu birleştirilip sıfır volt üzerine gerilim düşer demektir. Kısa devre edildi, çizdik. Diyot üzerindeki gerilim demek A B uçları arasındaki gerilim demektir. Bu da A B uçları arasına bir voltmetre ya da osiloskop bağladığımızda voltmetrenin bir ucu kaynağın artı kutbuna, öbür ucu direncin kısa devre olmuş durumundan kaynağın eksi kutbuna gelir. Öyleyse voltmetrenin iki ucu arasında E kaynağı bulunmakta, o da dokuz volttur. Voltmetrenin okuyacağı değer dokuz volt, yani A B uçları arasındaki gerilim farkı dokuz volt. Diğer bir ifadeyle diyot üzerindeki gerilim de dokuz volt demektir.
Bir diğer sorumuza geçelim. Bu sefer silisyum diyodu alındı. Diyot iletimde mi baktık? Anoduna artı, katoduna eksi besleme yapılmış. Öyleyse diyot iletimde. Diyot iletimde olduğuna göre A B uçları olarak işaretledik diyotun uçlarını. A B uçlarında diyodu çıkardık, yerine modelini yerleştirdik. Modelini yerleştirirken dikkat ettik. Önce anot, sonra katot olacak şekilde artı ve eksi kutupları olacak şekilde sıfır virgül yedi voltluk silisyum diyodu için bağlamamızı yaptık. Eğer direnç değeri verilmiş olsaydı iç direnci diyodun, onu da dikkate alacaktık. Diğer üçüncü modeli çizecektik. Modeli çizdik. Artık çözüme geçebiliriz. A B uçları arasına bir voltmetre bağladığımızda voltmetrenin iki ucu arasında sıfır virgül yedi voltluk silisyum diyodu var. Öyleyse diyot üzerindeki gerilim sıfır virgül yedi volttur. Artı mı eksi mi diye baktığımızda artı bağlanmış durumda. Dirençten geçen akım Ohm kanundan I çarpı R. Akımı henüz hesaplamadık. Öyleyse bunun yerine Kirchhoff'un gerilim kanunu kullanırız. Kirchhoff'un gerilim kanununa göre kaynağın gerilimi devredeki elemanlar üzerinde düşen gerilimlerin toplamına eşittir. Yani yirmi volt diyot ve direnç arasında pay ediliyor. Diyot üzerindeki gerilim sıfır virgül yedi volt olduğuna göre yirmi volttan sıfır virgül yedi voltu çıkardığımızda direnç üzerine düşen gerilimi hesaplamış oluruz. on dokuz nokta üç volt. Devreden geçen akım E toplam bölü R toplam. Direnç bir tane R dedik. E toplam ise iki tane kaynak durumu var. Polariteye baktık. Eksi artı. Diyot üzerindeki artı eksi ters çevrilmiş. Öyleyse eksi yazarak formülde hesaplarız.
bir nokta doksan üç amper hesaplanır. Çalışmamız burada bitmiştir arkadaşlar. Sizlere iyi günler, iyi çalışmalar.